Mediwell Klinik'te görevli Doktor Hülya Örnek bu hafta programımızın konuğu oldu. Önemli bilgiler aldık kendisinden, izliyoruz. Çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanı Doktor Hülya Örnek'le birlikteyiz efendim. Mediwell Klinik'teyiz. Şimdi hocam çocuk sağlığı deyince tabii ki yelpaze geniş oluyor değil mi? Buraya gelen birçok çocuk hastanıza bakıyorsunuz. Siz onun dışında tabii ki birçok konuyla da ilgileniyorsunuz. Evet. İsterseniz sizin burada Mediwell Klinik'te yaptığınız hizmetlerden başlayalım, sonra çocuk hastalıkları ile ilgili devam edelim.
Evet, söylediğiniz gibi ben aslında çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanıyım. Dolayısıyla ana uzmanlık alanım bu alanda ve çocuk hastaların tüm problemleriyle ilgileniyoruz. Ee, Birçok tetkik yapabiliyoruz. Ee, Tanı koymadan tedavi sürecine kadar takiplerini yapıyoruz hastalarımızın. Ağırlıklı olarak çocuk kendi işimi yapıyorum aslında. Kendi uzmanlık alanımda ilerliyorum. En sık grup biliyorsunuzdur her zaman için soğuk algınlığı, üst solunum yolu enfeksiyonları çocukluk çağının en sık görülen enfeksiyonlarıdır. Üstelik sezon itibariyle de hala daha alerji mevsimi devam ettiği için üst solunum yolu semptomlarının ağırlıkta olduğu bir hasta profili mevcut. Dolayısıyla da o grubun tetkikleri, tedavisini düzenliyoruz. Bu sezon itibariyle yine en sık yaptığımız tetkiklerden alerji testinden kısaca bahsedeyim. Ülke oldukça yağmur alan bir ülke olduğu için yeşili çok fazla. Dolayısıyla polen sezonu çok uzun ve bu alerji hastalarının oldukça semptomatik olduğu süreci uzatmakta. Buraya bize sıklıkla geliyor bu hasta grubu e, ve bunlarda aslında e, temel tedavi yöntemi diye bir şey yok. Etkeni bulmak, tetikleyici neyse o alerjeni saptamak ve ondan uzaklaştırmak üzerine. Dolayısıyla da biz bunları saptamak için kan testi ya da skin prick alerji deri testi yapıyoruz. En sık yaptığımız işlemlerden ve tetkiklerden bazıları bunlar. Onların sonucuna göre de hastaya bir tedavi planı sunuyoruz ve o şekilde de hastalığın management'ını yapıyoruz birlikte. Çocukluk çağının en sık görülen yine hastalıklarından döküntülü hastalıklar, karın ağrıları, yazın en sık görülen hastalıklardan ishal, kusma, gastroenteritler yine sezon itibariyle başlamış bulunmakta.
O yüzden dikkat etmeleri gerekiyor ya da bir uzmana mutlaka danışmaları gerekiyor diyorsunuz.
Evet.
Şimdi tabii ki çocuk deyince erkek çocuğu sünnet. Herhalde sizin burada önem verdiğiniz konulardan bir tanesi. E, bu konuyla ilgili izleyicilerimizi bilgilendirirsek, bunun bir sezonu var mıdır?
Evet.
Önce onu soralım.
E, aslına bakarsanız özel, önerdiğimiz özellikle bir yaş grubu ya da sezonu yok tabii ki de. Ama yine en çok yaptığımız küçük cerrahi girişimlerden biri sünnet. Hem dini sebepler hem başka bazen tıbbi sebeplerle birçok hastamız var e, buraya sünnet talep ederek gelen. Kendi uzmanlık alanımda aldığım özel eğitimlerle birlikte bu operasyonu gerçekleştiriyoruz burada. Operasyon odamız mevcut.
Dolayısıyla da yine en sık yaptığımız, hastaların da gayet memnun olduğu bir işlem. Yaz sezonu aslında neden daha fazla? Önerildiği için değil, daha uyum sağlanabildiği için, okullar tatil, iyileşme sürecinde çocuk evde rahatlıkla bakılabildiği için aileler tarafından oldukça talep ediliyor. En sık yapılan sezonlardan birisi yaz sezonu. Hem de iyileşme için de tatil amaçlı birçok Türk hasta Türkiye'ye denize gittiği için gerçekten de tuzlu suyun iyileştirici özelliği de olduğu için aslında hastalarımız oldukça talep ediyor.
Peki hocam bu sünnette şu an son teknoloji mi kullanılıyor ya da bunda durum nedir? Biz tabii ki o dönemi çok geride bıraktığımız için çok takip edemiyoruz. Şu an son durum nedir bu konuda?
Evet. Aslında hala klasik yöntemler geçerli. Bazı geliştirilmiş yöntemleri var. Sünnet çok spesifik bir grubun talep ettiği bir operasyon biliyorsunuz. Dolayısıyla da üzerinde çalışmalar vesaireler oldukça kısıtlı. Birkaç yöntemi var. Biz o en çok doku koruyucu ve olabilecek en sağlıklı cerrahi sünneti öneriyoruz zaten. Koterle yakma ya da yüzük gibi farklı yöntemleri var. E, ama özel ve hassas bir doku. Oldukça da sinir ağları mevcut. Dolayısıyla doku koruyucu bir cerrahi yapmak en uygunu. Biz kliniğimizde cerrahi sünnet yapıyoruz. E, hatta genel itibariyle hastalar bu konuda bilgili oluyor dikkat ettikleri için ve kendileri soruyor bize yöntemin ne olduğunu. Biz hastalarımıza rahatlıkla anlatıyoruz. Olabilecek en iyi operasyon tekniğini kullanıyoruz.
Güzel bir haber. Yani sizlere ulaştıklarında zaten gerekli bilgiyi veriyorsunuzdur hastalarınıza ya da onların ailelerine.
Evet, evet.
Onun dışında sanırım saç ekimi işlemleri de size bağlı değil mi burada?
Evet. Aslına bakarsanız küçük cerrahi işlemler yapabilme sertifikam ve eğitimlerimi de tamamlamış olduğum için burada olabilecek küçük cerrahi birçok işlemi yapabilme yetkisindeyim. İlgi alanımda olduğu için aslına bakarsanız o alanda da kendimi geliştirdim. Burada yine saç ekimi diğer en sık yaptığımız erişkin hasta grubu için erkeklerin özellikle en çok talep ettiği, e, bazen özellikle kadınların da bazı hastalıklar ve durumlar sonrası uygulayabildiğimiz bir işlem. Yine hastalarımızın oldukça memnun olduğu ve işte kendi yakınlarını getirmek suretiyle bizim reklamımızı yaptığı bir işlem. O konuda da evet iddialıyız, iyiyiz, işimizi iyi yapıyoruz.
Şimdi hocam şunu sormak istiyorum. Tabii biliyoruz biz Mediwell Kliniği her defasında ziyaret ettiğimizde bir hastane kıvamında çalışıyor ve birçok işlemi burada kendi bünyenizde halledebiliyorsunuz. Tabii e, akabinde de N H S'te de uzun bekleme süreleri ve bazı isteklerin cevapsız kaldığını da biliyoruz. Bu noktada aslında Mediwell Kliniğe gelip bu hizmetlerden yararlanabilme e, durumunun olması birçok hasta için önemli bir özellik. Şöyle sıralayalım dilerseniz. Mediwell Kliniğin kapısını çalan hangi hizmetlerden yararlanabiliyor? E, G P'nin kapısını çalmadan diyelim.
Evet, çok güzel bir noktaya değindiniz. Özellikle de Türkiye'deki sağlık hizmetiyle kıyaslanamayacak bir bazı imkanların zorluğu söz konusu İngiltere'de. Dolayısıyla hastalarımız bize geldiğinde e, istedikleri birçok kan tahlilini detaylı, e, hatta G P'de birinci basamak sadece full tam kan sayımı ve basit enfeksiyon değerlerine ya da karaciğer böbrek fonksiyonlarına baktırabiliyorlar. Detaylı Başka tetkikler için bir uzman hekime yönlendirilmeleri gerekiyor ki süreç gerçekten bekleme listeleri oldukça uzun. Biz burada bir ileri sevke gerek duymadan direkt e, kliniğimizde birçok kan tahlilini anlaşmalı laboratuvarlarımızda e, isteyebiliyoruz. Detaylı alerji testlerinden e, tutun da birçok enfeksiyon hastalıkları seroloji testlerine, immünolojik bağışıklık sistemi hastalıkları testlerine e, ya da mide bağırsak hastalıklarının özel testlerine ve daha aklıma gelmeyen birçok detaylı tetkiki yaptırabildiğimiz anlaşmalı laboratuvarımız mevcut. Bu konuda özellikle hastalarımıza epeyce bir geniş imkan sunabiliyoruz. Bunun dışında yine kliniğimizde e, görüntüleme yöntemlerinden ultrason hizmetimiz mevcut. Dolayısıyla birçok bazı hastalıkların ilk tanısında oldukça yol gösterici olan bu tetkik yine uzun bekleme listelerinde hastalar için bazen e, sıkıntı oluşturabiliyor. Biz yine herhangi bir bekleme süresi olmadan kliniğimizde uzman hekimlerimize bu ultrason imkanını hastalarımıza sunabiliyoruz. Yine hatta detaylı anlaşmalı radyoloji merkezimiz var. Gerekli durumlarda M R, C T scan, tomografi hizmetlerini de hastalarımız için yine röntgen aklınıza gelecek her bölgenin ayrı ayrı isteyebiliyoruz. İlaçlı tomografi dahil. Lüzum halinde tabii ki de biz hekim olarak e, ta uygun gördüğümüz hastalarımızda bekleme süreleri oldukça kısa olacak şekilde sonuçlandırabiliyoruz birçok tetkiki.
Harika. Çok teşekkürler. Çok değerli bilgiler verdiniz hocam. Ee, size iyi çalışmalar diliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum ben de. Çok sağ olun.